Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, bugün sizlere anne ve baba hakkında bir ayet-i celile ve bir hadis-i şerif paylaşmak isterim. İsra suresi yirmi üçüncü ayet-i celilede Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Bismillahirrahmanirrahim. Ve qadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâhu ve bil valideyni ihsâna. İmmâ yeblughanne indekel kibara ahaduhumâ ev kilâhumâ felâ tekul lehumâ uffin ve lâ tenherhumâ ve kul lehumâ kavlen kerîmâ. Sadakallâhul azîm. Rabbin kendisinden başkasına ibadet etmemenizi, anaya babaya iyi davranmanızı kesin olarak emretti. Eğer onlardan biri ya da ikisi senin yanında ihtiyarlarsa onlara öf bile deme. Onları azarlama. Onlara tatlı ve güzel söz söyle. Kıymetli kardeşlerim, hadis-i şeriflerinde ise Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Rıza er-Rabbi fi rıza el-validi ve sahadu er-Rabbi fi sahadi el-validi. Rabbin hoşnutluğu anne babanın hoşnutluğuna bağlıdır. Rabbinin öfkesi ise anne babanın öfkesine bağlıdır. Allah'a emanet olun.